Evet, şimdi diğer katılımcıların vurguladığı hususların yanında benim de ilaveten vurgulamak istediğim birkaç husus olacak doğal olarak. Çok önemli bir konudan bahsediyoruz, çok önemli bir olay bu. Benim için bu ve benzeri hadiseler, yani daha önce Cemal Kaşıkçı'nın İstanbul'da Suud yetkililerin talimatları doğrultusunda öldürülmesi, hunharca katledilmesi, Ocak ayında İran'ın resmi görevlilerinden ve en önemli kişiliklerinden birisi Kasım Süleyman'ın Irak'ta öldürülmesinden bazı Iraklı kişilerle beraber bu ve benzeri e, hadiseler e, birkaç hususu dikkate almamızı gerektirir. Bunlardan birincisi şu, bu bir sistemik kriz e, göstergesidir. Yani içinde yaşadığımız uluslararası sistemin ciddi bir kriz içerisinde olduğunun net bir ifadesidir. Bunun temel nedeni şu, çünkü bu dili konuşan ülkelerin başında maalesef dünyanın en güçlü ülkesi, e, hatta daha düne kadar hegemon devlet olarak kabul edilen Amerika Birleşik Devletleri. Yani o ve onun müttefiği olan ülkeler, işte bir taraftan İsrail'in suçlanması, öbür tarafta Suudi Arabistan'ın yaptığı e, bazı faaliyetler gerçekleştirdiği e, katliamlar, e, aynı şekilde Birleşik Arap Emirlikleri'nin Veliaht Prens'in talimatları doğrultusunda işlenen cinayetler e, söz konusu oluyor. Dolayısıyla e, Amerika'nın ve müttefiklerin böyle bir e, üslupla hareket etmesi uluslararası sistemin e, işlemediğinin e, bir göstergesidir. Peki işlemeyince ne oluyor? Aslında kullanılan dil bir şiddet dilidir. E, uluslararası hukukun temel prensiplerinin hepten rafa kaldırılması demektir. E, bir şekilde bir güç siyaseti e, oyunuyla karşı karşıyayız. Yani kim gücü nispetinde ne yapabilirse e, onu yapmaya e, çalışıyor. Böyle bir dönemden geçiyoruz. Bu kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil. E, bu önümüzdeki e, yıllar, e, aylarda, yıllarda dünyanın bir kaosa doğru ilerlediğinin de bir e, e, karinesi olarak e, görülebilir. Maalesef çok tehlikeli bir e, dil kullandıklarını ben herhalde e, anlamadıkları kanaatindeyim. Dikkat ederseniz Biden'ın e, seçim e, arifesinde en çok kullandığı e, söylemlerden bir tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nin geri döneceğiyle ilgiliydi. Nereye geri dönüyor?
Evet.
E, dünya sistemine geri dönüyor. Dolayısıyla kendi kendisini uluslararası sistemde daha görünür kılacak. E, biz buna aslında Sanki daha kurallara riayet edilerek uluslararası e, geleneklere ve uluslararası hukukun temel ilkelerine e, riayet ederek bir siyaset izleme beklentisi içerisinde olanlar var. Ama kesinlikle e, şunu söyleyebiliriz, yani bu olayları konjonktürel olarak Trump gibi, Netanyahu gibi, e, M B Z gibi, M B S gibi e, liderlerin siyaset tarzına bağlanabilir. Dolayısıyla bir anlamda eğer bir iyi e, temenniyle e, belki bunu e, ifade edecek olursam, belki son günlerini yaşar. Eğer Biden bu üslubun karşısına çıkarsa, ki böyle bir beklenti var dediğim gibi, bundan sonra bu gibi davranışların biraz daha zor olma ihtimali olur diye düşünüyorum.
Evet. Peki.
Şimdi bunun yanında e, bir de önemli bir husus daha var. E, bu kesinlikle bir uluslararası hukuk ihlalidir. Bu aynı zamanda bir terör eylemidir.
Hı hı.
Hiçbir şekilde bir devlet başka bir devletin resmi bir görevlisini bu şekilde öldürme hakkına, yetkisine sahip değil. Az önce
Peki bunu